Evet, veda zamanı geldi arkadaşlar. Çarşamba günü demiştik. Çarşamba günü hedeflediğimiz günde bitiriyoruz elhamdülillah. Ustalarım montajların sonuna geldi. İHATA da bir yandan devam ediyor. O da bugün bitecek. Muzaffer hocama bugün teslim edeceğiz inşallah. Altta da son tesviyeleri yapıyoruz. Ondan sonra kaldı. İnşallah su yapımız da çalışacak. Muzaffer hocamın havuzu, bin beş yüz tonluk havuzu dolacak. Taşıyacak inşallah. Taşma boruları da orada arkadaşlar, bakın. Öner Ustam birazdan onları da açacak. Dolum boruları. Borular şuradan geçiyor arabanın altından. Onların kaydını almıştım size. Bakın. Onlar şurada iki tane. Tam altımdan gidiyor. Buradan iki tane. Bunun iki tane iki yüzlük, dört tane dört, iki tane dört yüzlük olacak arkadaşlar. Bu altındaki jeotekstilde kaymaması, hayvanların, canlıların, insanların kaymamasını önlemek için üstüne de merdiven, dört köşeye de, diğer köşelerde de halatlar var arkadaşlar, her zamanki gibi. Dip savakların montajını şöyle alttan bir geçeyim. Onlar da tamam. Şöyle yaklaştırayım. İyi rüzgar inşallah bugün. Akşama yağmur bekleniliyor. Evet, şu soldaki yağmur sularını toplayacağımız için burada tahliyeyi büyük yaptım arkadaşlar. Diğer iki tane yüz altmışlık. Onlar sulama için. Ee, bakın sulamalar yukarıdan. otuz santim yukarıdan klepelerin emişleri başlıyor. Diğeri sıfırdan tahliye olan. Galiba gördünüz. Evet, şöyle bir dolaşalım arkadaşlar, gelin. Bir buçuk metre telimiz olacak. Onunla bir şey yüz yirmi tel üstüne de arkadaşlar jiletli telimizi döneceğiz. Toplam bir buçuk metrede olacak. Kapımız hemen girişimiz oradan. E P D M hakkında her projede bahsetmişimdir. İsterseniz yine bir kısa gibi geçeyim. Arkadaşlar, E P D M kauçuk esaslı, çapraz bağlarla elastomer esaslı bir yapıda fırınlanarak, pişirilerek oluşturulan bir membran. yirmi beş yıl garantili.
beş yılda biz kendimiz işçiliğine garanti veriyoruz. Harfiyat dahil çökmeler, oturmalar, patlamalar. Membranın kendi fabrikasyon garantisi yirmi beş yıl. Teocuğum ellerine sağlık ya. Onlar bayağı bir şeyde e, kayıtta ciddi bir şeymiş gibi gözüküyor. Onlar bu, bu gördüğünüz rulolardan jelatin birbirine kauçuk ruloların arasındaki e, fabrik, fabrika jelatinler arkadaşlar. Bir de şöyle çıkıntılar var ya Teocuğum, şunun gibi. Bak şurada var ya birkaç tane. Onların da üstünü şöyle komple bir döner misin? Sana zahmet. Onlar da şey arkadaşlar. Şimdi bak arkadaşım basacak. Mesela bir tanesine basar mısın Teo? Şurada bakın nasıl içine gidiyor, yumuşak bakın. Hop gitti. Çünkü altı yumuşak, bunun tesviye yapıldı. E P D M çok yumuşak bir malzeme olduğu için altında ne varsa belli ediyor. Birazdan hava soğuyunca, güneş vurduğu için böyle. Hava soğuyunca burada bir tane potluk namına, e, iz namına hiçbir şey kalmayacak. Bak bir tane de şurada var. Bir kezek oluşmuş. Teoman şuna da bas abim bak. Bak şurada. Bakın şimdi arkadaşlar. Hop. Yapıştır abim. Heh. Bitti. Bu kadar. Jilet gibi olsun ya. O kadar özenildi. on bir on ikinci gün bugün arkadaşlar. Bu gördüğünüz havuz bin beş yüz tonluk bir havuz. O kadar uğraşıldı. Ufak tefek detayları da esirgemeyelim. Köşeler tek parça bu malzeme arkadaşlar. Şu gördüğünüz malzeme yirmi beşe otuz beş malzeme tek parça. Tek parça olduğu için de böyle köşelerde kulaklar kalıyor. Onu da e, potlukları toparlayıp üç dört kat mendil gibi yapıp tek e, çizgide bırakıp onu da kulaklarla su dolunca kalkmasın diye yapıştırıp kulak atıyoruz. Aynı e, kulaklardan ara bantlarını Öner Ustam sağ olsun e, emniyet halatlarına da atmış. Bunlar da hatıl betonlarına bağlanacak her zamanki gibi. Evet, su yalım yapısına doğru gidelim mi arkadaşlar? Orası çok önemli. Evet, beş tane burada iki yüzlük dolu savağımız var arkadaşlar. Gelecek olan fazla yağmur sularının arkadan burada drenaj, şevdibi drenajı var. Platformun hemen yanından. Buradan arkadan havuzun altından dereye bağlayacağız. Evet, su alım yapısı, alım yapısına doğru gidelim. Orada bir kaptajımız var.
Kaldık yağmurlara. Bu da bu drenajın menfezi arkadaşlar. Burada yolumuz var. Şurada bir sahanlık yaptık. Onun da altında bir üç yüzlük korgeyle bu yüzey sula, buradaki suların tahliyesini buradan aşağıdaki dereye. Şurada kökler vardı. Hem platforma dayadık hem yol hem orada bir kapatma sağ ıslahı yaptık. Şimdi onun drenajını yapıyor Hakan Usta. Maşallah var. Kendini artık yetiştirdik. Kendini artık havuzcu olarak lanse ediyor. Bir havuzcu da Trakya, Çanakkale bölgesinde olsun. Bu bölgede de bir havuzcumuz olsun. Evet arkadaşlar, iki tane. Burası e, beton attıracağım buraya. Kalıp çaktıracağım ustalara. Şuraya içine alnına şöyle bir e, beton attırıp içine de şöyle bir beton kaptaj yaptıracağım şuraya kadar. Yukarı zaten biyolojik kanal dereyle doğal kendi yapısında filtre olarak geliyor aşağıya doğru. Burada yapacağımız şey yok. Ama şu ve şuradaki yan yamaçlardaki suları almak için iki tane bir sağ bir sol kılçıkları ana omurgaya bağladık. Bütün suları inşallah bu ana kanala alacağız arkadaşlar. Evet, Tekirdağ'dan e, Kumbağ'ından arkadaşlar bu projede bu kadar. E, bugün ayrılacağız inşallah. Adana'nın yolunu tutacağız. Ondan sonra da bol bereketli yağışlar bekliyoruz inşallah. Kendinize iyi bakın. Başka bir projede görüşmek üzere. Zafer şey Muzaffer hocam da orada. <laughs> Hocam da el sallıyor bize. Sağ olsun. Artık dua edeceğiz hocam. <laughs> İşimiz Allah'a kaldı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Altyapı, üst yapı her şey tamamıyla bitti. Hocamla da bundan sonra başarılar diliyoruz. Ee, hem öğretim üyesi kendisi. Ee, Namık Kemal Üniversitesi'nde Profesör Doktor Veteriner Fakültesi'nde öğretim üyesi. Hem de maşallah girişimci. Ee, Çanakkale'de Geyikli'de de var bir çiftliği. Oraya ziyaret ettik bugün. E, burada da incir yapacak. E, böyle üretici insanlara ihtiyaç var, girişimci insanlara. Kendisine hayırlı olsun, başarılar diliyoruz.